Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere işlem merkezlerimizde kullandığımız hidrolik tutuculardan bahsedeceğim. Hidrolik tutucular set halinde geliyor bize aldığımızda ve üzerinde hassas pensler var. Baktığımızda bu pensler arkadaşlar şu şekilde, bakın alından ve arkadan bütünleşik. Sadece televizyonda burada kesim var. Burada arkadaşlar baktığımızda bunun sebebi çok iyi bir sıkma torku, hidrolik kuvvet yardımı ile çok iyi bir sıkma elde etmek. Özellikle arkadaşlar bu tür bizim tutucularımız baktığımızda bu tutucumuz özel yüzey finişi ve mükemmel anti korozyon performansına sahiptir. Şöyle arkadaşlar, çok iyi yüzey kalitesi elde ettiğiniz için korozyon direnciniz de otomatik olarak yükselmiş oluyor. Sapma hassasiyeti arkadaşlar, bunu üzerine bağladığımız takım da 4D dediğimiz takımın çapıdır burada D. Bağlayıp komparatörle dayadığımızda arkadaşlar binde 3'lük harika bir salgı hassasiyeti var. Bakım gerektirir arkadaşlar. İçerisinde hidrolik var bunun ve bu hidrolik dolaşıyor ve zamanla işte çalışıyor da. Bu hidrolik yağlar eskidiği için servisine gönderip hidrolik bakımının yapılması gerektiriyor. Yani bakım gerektiriyor. Biyonik dizayna sahip arkadaşlar. Shark Grill. Burada şuradaki arkadaşlar hortum sıkma gibi izler ve içerisindeki yiv sayesinde yüksek devirlerde mükemmel bir titreşim hassasiyetine sahiptir. Burada arkadaşlar baktığımızda ekonomik değiller. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar çünkü set olarak alıyorsunuz, daha pahalı takımlardır bunlar. Daha çok işte içleri taşlanmıştır. İçerisinde hidrolik sağlayan içerisinde bir valve vardır. Bundan dolayı arkadaşlar ekonomik değildir. Ama sizin bu takımlar size o aldığınız tezgahlardaki gerçek performansı gösteriyor. Yani ekonomik ayrı bir konu ama baktığımızda siz uzay, havacılık gibi makine parçaları, kalıp gibi daha nitelikli kalifiye işler yapıyorsanız arkadaşlar bu takımlar size çok ciddi avantaj sağlıyor. Burada arkadaşlar baktığımızda karmaşık şekillerde daha hassas işlemler yapıyor. Yani siz bir kalıp işliyorsanız bununla işlemek var, normal pens tutucuyla işlemek var. Çok fark var arkadaşlar arasında. Yüksek devirlere çıkabiliyorsunuz bu takımlarla. Burada yüksek devirlere çıktığınızda düşük bir hassasiyet var. Yani hidrolik yağ sıkışmasından dolayı. Ama bu pens tutucular gibi falan değil. Çok minimize bir durum. Sizin dediğim gibi uzay, havacılık, makine, kalıp gibi özellikle daha hassas işlerde bu tür tutuculara başvurmamız gerekiyor ki istediğimiz ölçülerde ve hassasiyette işleri alalım ve tezgahlarımızın gerçek performansını görmek istiyorsak özellikle arkadaşlar bu tutuculara başvuruyoruz. Gelin yakından inceleyelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu vida sayesinde sıkma işleminin içerideki hidroliği sıkıştırarak pens sıkmayı işlemi gerçekleştireceğim. Şu an yerleştiriyorum tutucuma, montaj aparatıma. Gerekli pensimi alıyorum. İçerisine koyuyorum. Bakın çok hassas taşlanmış dediğim gibi. Şurada bakın.
Burada arkadaşlar takımımı takıyorum. Gördüğünüz gibi burası da çok hassas ve içerisinde gelen anahtar sayesinde ben boyumu ayarlayıp burada şöyle sıkma işlemini gerçekleştireceğim. Şu an arkadaşlar sonuna kadar sıktım. Gördüğünüz gibi takımım çok yekpare sıkılmış oldu ve gördüğünüz gibi tek elle sıkabiliyorum. Hidroliğin buradaki kuvveti sayesinde çok sağlam bir sıkma işlemi gerçekleştirdim. Şu şekilde arkadaşlar burada baktığımda burada takımım bu şekilde işlemi hazır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.